Merhaba YouTube. Ben jesusfer. Bugün sizlerle yepyeni bir oyun oynayacağız. Sex Shop açacağız. Mükemmel oyuncaklar. 18 artı oyuncaklar satacağız. Mükemmel. Yeni bir girişim arkadaş. Bu sektörde biz de varız dedik. Biz de giriyoruz. Neyse başlayalım. Dildo satılmaya. Dildo satacağız. <laughs> Yes. Ne kadar iyi satarız bilemem. Oyun demoymuş arkadaşlar. Biliyor musunuz? Oyun demoymuş. Oyunu daha erken erişimde oynayacağız. Bakacağız. Oyun nasılmış, güzelmiş mi, güzel girişimmiş mi bilmiyorum. Bakacağız. Love Shop Simulator'a hoş geldiniz. Tebrikler. Onama ve ilgiye ihtiyacı olan küçük bir dükkanın sahibi oldunuz. Görevleriniz basit. Dükkanı düzenlemek ve müşteriye hizmet etmek ve dükkanı geliştirmek, ürün yelpazesi geliştirmek ve para kazanmak. Basit yapmaya başlayalım. Dükkanı açın ve hazırlayın. Hareket etmek WASD. Etkileşim kutulara geçmek sol tıkla. Tamam. Envanter telefon numarası tab tuşuna basın. Mağaza yönetimi aracıdır. Bu sayede siparişleri lisans satan açık. Neyse. Telefonmuş. Kişileştirme bulmuş. Mağaza adı. Öncelikle mağaza adını koyalım. Ne koyalım biliyor musunuz? Ne koyalım? Bakalım ne koyalım, ne koyalım. Güzel bir şeyler koyalım arkadaşlar. Titretenler Shop. Titretenler Shop. Titretelim. Zemin rengi. Bence duvar rengi mor olsun arkadaşlar. Tavan rengi şöyle olsun. Zemin rengi de siyah olsun. Duvar. Onaylayın. Yönetim tam sürümde. Fiyatlar tam sürümde, mağaza. Normal raf ücretsiz. Neyse bunu sonra alırız. Titretenler Shop. Titretenler. Titreteceğiz. Evli diyor. Şeytan. Pills. Nasıl yapıyoruz lan? Ne etkileşim? Öyle aldık ya. Böyle mi alacağız? Ha, tamam. Arkadaşlar mağazamızı açtık. Mağazamızı ilk başta düzenleyeceğiz. Titretenler Shop'u çok iyi şey yapacağız. Çöplerimizi toplayalım. Mağazamızı seri bir şekilde açalım.
Lütfen yani. Güzel bir mağaza olsun burası ya. Lastik namına koyayım. Lastik lazım olur size gerçi. Bakayım temizlik. Duvarları temizleyelim. Ne ağır temizliyorsun oğlum ya. Bizim bu mahallede seks shop yoktu arkadaşlar. Açmaya karar verdim. Bundan sonra burada yeni bir atılım, yeni bir girişim. Gayet güzel. Şu anda temizlik yapıyoruz. Bu duvarları temizleyelim. Çok iyiyiz. Temizle, temizle. Şimdi sen akrabaları ne diyeceğim ben? Şey mi diyeceğim? Dildo falan mı satıyorum diyeceğim. Mecbur diyeceğiz arkadaşlar. 1000 dolarımız var. Bu işe girdik. Bence gayet temiz. <laughs> Bakalım. Abi gelin dildomuz var ya. Yeni çıktı fırından. <laughs> Telefonla raf satın alın. Tava basacağız raf. Şöyle ücretsizmiş zaten. Şöyle dikelim abi. Dik. Hemen. Hemen hızlı hızlı. Temiz abi. Boydan boya buraya raf yapacağım. Oyun daha erken aşamada arkadaşlar. Çok bir şey yok. Deneme kısmındayız. Ürünleri raflara yerleştirin. Yerleştirelim. Felaket. Bakayım ıskarta. Neymiş? Almak. Açacağız ha. Arkadaşlar dildo satıyoruz. Bak uf. 15 santim. 5 çapı var. Çok iyi. Girmesini istediğiniz arkadaşınızı etiketleyin arkadaşlar. Raflarda daha bir şey yok mu? Alalım bunu da. Açalım. Bu neymiş? Oo, sağlam şeyler arkadaşlar. İhtiyacı olan varsa bizim dükkanımıza bekleriz. Hızlı hızlı dükkana kuralım abi. Aç. Kelepçe. <laughs> Güvenlik oğlum. Güvenlik olmak isteyenler gelebilir arkadaşlar. Fantezi kelepçesi.
Çok iyi. Abi bu oyunu sevdim ya. Bu oyunda güzel makara geçilir. Vibratör var arkadaşlar. Bir takım işler. Yine ekmek parası kardeşim. Kusura bakmayın. Bu işe girdik bir girişimci olarak. Biz amına koyayım fark etmiyor. Dükkanı açalım da. Fiyat belirleriz merak etme. Aa bak Durex. Kondom da satıyoruz arkadaşlar. Lütfen korunun. Bu size bir şey olsun. Bak görüyorsunuz mu? Pat pat pat. X-Large kondoma. Bu ne? Hop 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 hop. Arkadaşlar çok güzel satışlar bekliyorum buradan. Hadi amına koyayım bit artık ya. Amma eşya varmış ha. Al abi. Şunları şurada sergileyelim. Elim yoruldu lan artık bunları şey yapma. Tam sürümde neler yapacaklar herhalde. Büyük dildolar gelecek. Vuralım abi. Hemen. Kondom. Diziliş biraz saçma oldu ama sonra düzenleriz. Çünkü ne nedir bilmiyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Alan alır zaten. Göre bir fiyat atayım diyor değil mi? Bir fiyat atayalım. Ne fiyat demiş, onaylayın. Piyasa fiyatı, satın alma fiyatı, tamam. Piyasa fiyatından onaylayalım abicim. 50. Abi bu ne oldu? İptal. Dildoları 15 santim dildoları 50 dolara satalım. Daha büyüğünü 100 dolara satarız. Kâra geçeriz. Şimdi 69. Tamam. Kelepçe 21 dolar. Hiç uğraşma abicim. Vibratörünü kaça satalım? 39 dolara piyasa fiyatı varmış. Hızlı gidermiş. 39 dolar gitsin. Kondomları 6 dolar. Bu da ucuz abi.
6 dolar. Bak mağazamı adlandırdım oğlum. Göreve bak. Görev sonradan geliyor. 3 dolar. 3 dolar. Seni de fiyatlayalım. 5 dolar. 5. 6 dolar. Bak bu pix nervetürlüymüş. Tamam. Ne haber? Doldur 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 doldur. Kondomları doldur. Hadi amına koyayım, hızlı hızlı koy. Hiç çalışmayı bilmiyor musun ya? Hadi abi, hadi abi, hadi abi. Mağaza kişiselleştirme, tamam, onaylayın. Dükkanı açın. Bakayım. Tam sürümde mevcut. Tamam. Dükkanı açtım, ben yine yerleştireyim bunları. Yok, okumadık arkadaşlar. Tam sürümü daha çıkmamış. Malzemeleri diziyoruz şu anda. Ekmek parası arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Ekmeğimiz peşindeyiz. Gel gel dildo var. Gel dildo. Prezervatifler indirimde. Gel abi, gel abi. Müşteri gelsin de bari. Hadi ya. Müşteri niye gelmiyor? Bak seks makineleri getireceğim size. Bedavaya satacağım lan. Gelin lan. O ne lan? Bakacağım hepsine şimdi. Hadi abi. Sermaye yatırmışız burada. Bütün paraları şey yapıyoruz. Abi gel abi, gel abi, gel abi. Çok iyi abi. Oğlum lan gel lan. Bakayım. Bir tane müşteri de gelmiyor mu hiç oğlum?
At abi. Müşteri gelmiyor mu hiç buraya? Kapıda yok mu abi? Bu ne lan? Demoda bu kadar mı oldu? Hadi eşyaları dizdirdin bize. Var çöpleri atsaydık bari be. Dildo mildo satsaydık be abi. Abi dildo mildo satsaydık olmadı mı ya? 12. Yapıştır. 12. Bu neymiş? Dergi evcilleşmemiş arzu. Uuu, patlat. Pupix ısıtıcı yağlayıcı. Yağlı yağlı isteyenler için birebir. Bakayım Durex. Pupix klasikler. Şaşma 2 dolara ver. Temizlik. Çöp. Göte şaplaka. Vay be arkadaş, bu kadar da bu iş. Bitti ha. Biz işi kurduk. İşi başlatamadık. Oyun daha çıkmadığı için başlatamadık arkadaşlar. Titretenler shop. Titreten shop. Her şeyi shop. Titretemedik bir türlü. Vibratöre sokamadık. Olsun. Güzel oyuncaklarımız vardı. Oyuncakçı açtık ama olmadı. Bilmiyorum. Kimse de gelmiyor. Niye böyle oldu anlamadım. Niye böyle oldu? Kimse gelmiyor mu? Etkileşim, araçlar, temizlik, el. Tamam. Elimiz var zaten ne? Tamam, açıp kapatamıyoruz da. Tamam. Mobilyaları toplayın. Araçlar, tap. Başka bir şey yok. Kişileştirme var. Tamam, yok. Tam sürümde. Hiçbir şey yok abicim. Seks shopçu alamadık ya. Bakalım bari seks shop'a buradan gidemiyor muyuz? Fazla açılamıyoruz. Neyse arkadaşlar, bir bok yapamadık bu oyunda. Ne yapalım? Bunu da araya artık atacağız artık. Bir şey olmaz. En azından titretenler shop. Shop'u tanıyın arkadaşlar. Oyun çıkınca oyuna devam ederiz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Erotik Shop da açtık sizler için. Oyuncağa ihtiyacı olan girebilir. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Oyuncaklarımız var. 15 santim, 17 santim, titreyen, titremeyen, tırtıklı, tırtıksız her şey var. Boşaltım shop. <laughs> Hadi bay bay arkadaşlar. Evet, görüşürüz.